Efendim Zehra Hanım.
Ziya Hocam, namazınızı bölmüyorumdur inşallah. Gerçi namaz vaktine bakıp aradım ama.
Yok değilim, sağ olun. Çok naziksiniz.
Biz öğleden sonra arkadaşlarla alışverişe gideceğiz de. Ona haber vermek istedim.
Semih de sizinle mi?
Evet.
Ben de geliyorum. Neredesiniz? Aha. Tamam. Ulan Semih, ulan Semih.
Zehra'yı yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Sen de gelmesen ben ne yapardım bu kadar kızla, değil mi?
Sen ne yapacağını gayet iyi bilirsin. Bana başına film yapma lan burada çakal.
Zehra bak. Denesene. Sana çok yakışır.
En çok sana yakışır Semih pisliği. Esas senden o elbiseyi.
Evet Zehra, içimizde en iyi sen taşırsın. Şahane bir parça bu.
Çok açık değil mi?
Bence de çok cesur bir elbise Zehracığım, değil mi?
Hı hı. Olmaz zaten. Tarzım değil.
Bence tam olarak senin tarzın. Sen ne diyorsun Ziya Hocam? Zehra'ya yakışmaz mı bu?
Vallahi elbiseyi giyecek olan kişi Zehra. O yüzden onun beğenmesi önemli. Biz ne desek boş. Değil mi Semihciğim?
Ziya'cığım. Nasıl? Bence sana çok yakışır.
Ziya Hoca bence onu giymez ama neyse.
Ya yok. Ya ben daha çok slim fit modeller tercih ediyorum da o yüzden.
Ben slim fit bakayım o zaman.
Semihciğim, o modeller bu sene biraz demode.
Öyle mi?
Ha evet. Böyle altı beyaz çizgili modeller daha çok revaçta yani.
Ziya Hocam, moda deyince burada duracaksın. Bu modeller bu sene herkesin ayağında.
Beyefendi, bunlar iki sezon öncenin outlet ürünleridir. Beyefendinin bahsettiği yeni modellerimiz vitrindedir. Denemek isterseniz buyurun.
İstemez.
Bir deneseydin ya.
Hoca da stil rehberi çıktı.
Semih de fena bozdu ha.
Ben artık Ziya Hoca'yı şaşırmıyorum kızlar. Ziya Hocam, benim de stil danışmanım olur musunuz?
Efendim? Ya abartmayın hanımlar lütfen. Ben de herkes kadar takip etmeye çalışıyorum o kadar.
Çok da mütevazı.
Oo, işiniz.
Bu nasıl?
Şimdi ne yapıyoruz?
Biz seninle ofise geçeriz. Oradan da eve gideriz. Akşam Yüksel eniştemle ablam yemeğe gelecek.
Ya aslında benim de ofiste halletmem gereken birkaç iş kaldı.
Yarın halledersin Semih.
Olmaz öyle şey ilk günden işi savsaklamak. Bak şöyle yapalım. Melis, şimdi ben seni eve bırakayım. Oradan ofise geçerim, işleri hallederim. Akşam da hep beraber eve geçeriz kızlar.
<clears throat> O zaman ben de ofise geleyim. Hem bir kahvenizi içerim, oradan da mahalleye geçerim sonra.
Zehra, Ziya Hoca ciddi ciddi Semih'i kıskanıyor. Baksana, yani bir dakika olsa sizi yalnız bırakmıyor.
Yok minnoş, o mahalledekiler bir şey demesin diye kıskanıyormuş gibi yapıyorum dedim.
Canım, çok güzel bir günde her şey için çok teşekkür ederiz. Tekrar yapalım, tamam?
Evet, yine yapalım. Hoca falan çok fantastik.
<laughs> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten kaçırma Ziya Hoca'yı. Çok karizmatik bir adam.
Karizmanın dibi. Elinden alırlar.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bunlar da Semih'le aynı model. Ayar oğlum ayar.